Demet Şener geçtiğimiz günlerde boşanmıştı. Magazinci arkadaşlar da kendisine sormuşlar. Bekarlık sultanlık mıdır diye. Biliyorsunuz 1 milyon 350 bin tazminat aldı. 14 bini çocuklar için kullanmak üzere 27 bin TL'de nafaka kazandı bu boşanmanın ardından. Kendisine sormuşlar bekarlık sultanlık mı? O da demiş ki daha henüz yeni bekarım, o yüzden buna cevap veremeyeceğim demiş. Sen ne düşünüyorsun Demet Şener'le İbrahim Kutluay'ın boşanması hakkında? Gülme, nefes alma, söyleyebilirsin. Korkma, seni hapse atmayacağız.
<clears throat> Yani Demet Şener'le ilgili ya bilmiyorum, çok eski dönemdeki magazin haberlerinden sonra yani ben çok büyük Demet Akalın fanıyım.
Hı hı.
O dönemlerde çıkan haberlerden dolayı Demet Şener'e hiçbir şekilde ısınamadım.
Hı hı.
Hani bir yuva yıkılmış sonuçta, ortada çocuklar var, sevindim de diyemiyorum ama herkes layığını yaşıyor diyebilirim.
Yani layığını yaşıyor derken buradaki tazminat.
Ama parayı da aldı, evet.
Şimdi evet bir dakika. Layığını yaşıyor derken
Orası ayrı.
yönetmenim alta yazalım. Ünlü fenomen Lez Demir yazdı. Herkes layığını. Demek layığını mı buldu?
Yani bu tazminat kısmını çıkarırsak evet. Ama şimdi de İbrahim Kutluay'ın bir haber çıktı.
O çok
Yine Aldat Meryem Uzerli ile bir
aldattığı konusunda.
Hı hı.
eğlence merkezinden çıkarkenki haberi de çıktı.
Hı hı.
Hani o ne kadar doğru bilmiyorum ama ikisi de hallerinden memnun gibi gözüküyor.
Evet. Zaten aldatmıştı da Demet Şener'i böyle de gündeme gelmişlerdi.
Evet.
O yüzden de öfkeli bir şekilde ayrıldı zaten Demet Şener kendisinden. Çocuklarla ilgili de İbrahim Bey'le bir araya geldiğimizde karar vereceğiz dedi. Hani bu velayetle ilgili herhalde gidip kalmak kalmama meseleleri.
Evet.
Bilmiyorum. Dediğiniz gibi hani layığını buldu derken burada kazandığı para yani hakikaten dudak uçuklatan bir rakam yani.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Cennet vadesi.
Bir şey söyleyeceğim. O kadar da olsun. Şimdi yaklaşık uzun süreli bir evlilik var, çocuk var. Şimdi adamın da bir kazancı var. Kadın kazanıyordu ama adam ondan çok daha fazla kazanıyordu. Şimdi bu kadın yeni eve çıkacak ya da farklı bir hayat yaşayacak. Bunu burada kullanacak. Tazminat alması doğru mu? Evet, bu noktada doğru. Çocukları var.
Tamam zaten aslında ama ben
Ha, layığını bulmuş konusuna tekrar takıldım ben. Şimdi Demet Akalın konusunda bir layığını buldu hani.
O konuda söylemek istedim aslında yani.
Ah, ah alanın ahı yerde kalmaz yani diyorsun.
Evet. Evet öyle oldu.
Tabii buradan Nezim fanlarına
yanına kalsa da yarına.
Yanına kalsa da yarına kalmaz.
tabii biz buradan sevgili Nezim fanlarına da şunu söylüyoruz. Bu tamamıyla magazinel bir şey. Yani onların kendi aralarındaki <laughs> ilişki.
Ama ben bazı evlilikleri şey gibi görüyorum ya. Hayat sigortası gibi yani.
Ah evet, harikasın.
Baksanıza millet hayat sigortası yani.
Şimdi bak.
Bildiğiniz Kutlay sigorta gibi olmuş.
Yani şöyle oldu. Şimdi Demet Şener İbrahim Kutluay ile evlendiğinde her yerden elini ayağını çekti.
Hı hı.
Şimdi belki İbrahim'le evlenmemiş olsa Demet Şener şu an çok farklı bir konumda da olabilirdi.
Hani yıllarını da vermiş oldu ona açıkçası. Birden de ayrılınca ne yapacak kadın? Mecbur para ödenmesi gerekiyor.
Ama sence bu kadar para kazanacak mıydı ya?
Peki şunu sor.
Ben çok emin değilim.
Peki tam tersini konuşalım mı? Demet Akalın fanısın ya.
Evet.
Şimdi sence ünlü kadınların normal kocaları, yani no name kocaları ünlü kadınlarla gündeme geliyor. Değil mi?
Evet.
Ünlü çiftlerden bahsetmiyorum. Şimdi sen mesela Demet Akalın'ın eşi Okan Kurt'un bu kadar Demet'in yanında olmasını, Demet'in işlerinde olmasını, DJ'lik yapmasını kabul ediyor musun?
Ediyorum. Çok tatlılar valla.
Ediyor musun? Çok tatlılar, harikasın.
Çok tatlılar.
İşte o zaman layığını bulmamış diyoruz biz burada. Çünkü hani burada kadın yıllarca ona eşlik görevi yapmış, çocuklarını büyütmüş, dediğin gibi bir dönem elini ayağını çekmiş, birlikte bir hayat kurmuşlar. O adam çalışırken bir birikim yapmış ve şimdi bu kadını boşamış. Ve diyor ki hani bu kadının da yaklaşık 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl maddi manevi olarak tazminatla geleceğini garanti altına almak zorunda.
Ama aldatmış.
Yok, ona bakmayalım biz. O aldatmış.
Müstehak.
Onu ancak magazinci kardeşlerimiz bilir, Tanrı bilir.
Düşünsenize ama şeymiş meğersem aldatıldı diye oynuyormuş böyle.
Hayır, şöyle bir şey var. Sen evlisin, iki çocuğun var. Karını ne kadar sevmesen de bitir.
<laughs> Değil mi?
Ben sana karşı bir şey hissetmiyorum da bitir. Ondan sonra başkasıyla birlikte ol.
Öyle bir şey yok. Aldatmayan erkek yoktur.
Var.
Ay böyle deme ya.
Benim babam asla aldatmadı annemi.
Yoktur. Hayır, hayır, hayır. Benim babam da bir şey söyleyeceğim. Benim babam da 45 yıl boyunca annemi, biz 5 kardeşiz.
Hı hı.
O dönemde yokluklar içerisinde bu 5 çocuğu büyütmüş ama annemiz çok hastaydı. Doktorların çare bulamadığı hastalıklarla mücadele ettiğinde bile karşısına çıkmış ama o dönemki erkeklerle şimdiki erkekleri kıyaslamayın ne olur Esra.
Evet, şu an evet öyle. Eskilerde yok ama.
Ben erkekler... Bir şey söyleyeceğim. Sevgili yapımcım da oradan bana işaret ediyor.
Evet bak yapımcı diyor, Kaan'ı dışarı mı çıkarsak diyor.
Ben de evliyim. Bakın arkadaşlar. Erkeklerin bir taraflarını kaldıran da kadınlar. Onları şımartan da kadınlar. Evine bağlı olan neden boşanıyor biliyor musunuz erkekler?
Ay neden boşanıyor?
Söylüyorum. Çünkü ünlü kadınlar kaprislerinden dolayı, belli sorunlarından dolayı erkekleri mutsuz ediyor. Egoları çok fazla. Çünkü o eve geldiğinde dırdır çekmek istemiyor. Ama dışarıdaki no name kadınlarla birlikte olduğu zaman gururları okşanıyor orada.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ay bak bir koli bandı getirin Kaan Bey'in ağzını bantlayalım 2 saniye susun.
Bak, doğru söylediğim için mi bunlar böyle?
Bak şimdi burada beni bak nasıl sinirlendirdin şu an, çok sinirim. Bak şu diyorsun ya işte dırdır çekmek. Ya dırdırı niye yapıyor kadın? Sen yanlış yaparsan, işte eve geç gelirsen, görevlerini yerine getirme. Kadın söylenecek tabii, düzel diye söylenecek.
Ama güzel bir hayatı var kadının.
Ama sonra kadın dırdır oluyor. Siz hatayı yapıyorsunuz, biz dırdır etmiş oluyoruz.
Kadının... Esra Hanım, sizi tenzih ediyorum da siz zaten bu camiada değilsiniz.
Ya ben zaten üstüme alınmıyorum da.
Mesela bir şey söyleyeceğim.
Olsun, kadınları koruyorum.
Ama biz bakın şimdi dedikoduyu ben yapayım. Reklam arasında şunu konuştuk. Kendisi zaten hani benim hem de yakın arkadaşımdır, uzun süredir tanıdığım. Zengin koca Peşinde olan bu belli sanatçı arkadaşlarımız vesairelerimiz var, model arkadaşlarımız, ünlü isimlerin peşinde olanlar. Yahu işte görüyoruz evliliklerinizin ne kadar sürdüğünü. Para üzerine ve menfaat üzerine kurulu bu evlilikler.
İşte ama onlara da onlara göre sınav veriyor Allah.
Sen bunu tercih etmedin ve başkaları tercih etmedi.
Kimsenin yaptığı kimseye kalmıyor o ya.
Yalan bir hayat çünkü o. Yalan bir hayat. Fos. Buradaki boşanmada 2 milyon, 3 milyon da ben Demet Şener'in yerinde olsaydım alırdım.
İstedi de isteyenin bir yüzü vermiyor.
Mahkeme o kadarını verdi.
Demet Şener zaten çok ciddi rakamlar istedi ama bu kadarını layık gördü mahkeme.
Aldatma konusunu tekrar şöyle kapatalım.
Ki bence gördüğü rakam da çok ciddi bir rakam ya. Yani her ay zaten düzenli gelecek bir para var. 27 bin TL, 14 binde çocuklara harcasa kalan parayla yani neler yaparsın ya?
Evet.
Esra, günümüzde günaydın demeyi unuttuğumuz bir noktadayız.
Evin kira diye bir şey değil.
İnsanlığımızdan çok şey kaybettik. Aşk mı kaldı?
Tamam peki bir şey soracağım. Sen bu kadar şey söyledin.
Aşk mı kaldı?
Hani madem arkadaşınız bize burada söyleyebilirsin. Yani eşini aldattın mı?
Hayır.
Ya yüzü kızardı ya.
Hayır.
Yönetmenim yüzü kızardı. Kıpkırmızı oldu bak şu an.
Şöyle söyleyeyim.
Ne sen söyle.
Ben buradan eski eşime de müthiş saygı duyuyorum.
<laughs> Selam olsun diye.
Yok yok, selam değil. O da gazeteci.
<laughs> Bak bak kızları yazıyor.
Biz şöyle iki oğlumuz için biz hala çok samimi, çok arkadaşız. Her gün görüşürüz, konuşuruz iki oğlumuz için de. O da camianın içerisinde, ben de camianın içerisindeyimdir. Biz sorunlarımızı konuşarak çocuklarımıza yansıtmamak adına bu karar aldık. Herkesin böyle karar alması lazım. Ayrıldıktan sonra dost olmaları lazım. Çocukları için en azından. Aldatma konusuna gelince bakın şöyle söyleyeyim. O işin esprisi de az önce.
Ama her erkek aldatır diyorsun.
Aldatmayan erkek yok.
Öyle bir şey yok.
Evet evet, bakın görüyorum. Niye yalan söyleyeyim mesela şimdi ben sana? Gözümle gördüğüm, dibimde olan ünlüler var.
Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim arkadaşım.
Söyleyeyim. Söyleyeyim.
Gerçekten arkadaşların demek ki yapıyor. Sen de onlardan yola çıkıyorsun.
Peki peki. Bakın bakın. Tamam.
Bak kız diyor işte annemi
Tamam,
Evet.
aldatmadı babam diyor.
açıklıyorum. İşte bombayı açıklıyorum. Türkiye'nin en büyük magazin duayeni yemediği halt kalmadı. 16 yıl karısını aldattı, aldattı, aldattı. Şimdi karısıyla kum kuma böyle. Bak böyle. Yalandan fotoğraflar, aşkım, kadının falan filanlar. Yapmayın şunları ne olur ya. Yani burada aldatma konusundan dolayı boşanılıyorsa bedel ödenecek. Ama erkekler
Tamam zaten adam da ödedi yani. Daha ne ödesin ya?
ödetilsin. Bu kadına da ödetilsin, erkeğe de ödetilsin ama şu var.
Oo. Adam ödedi zaten yani.
Şu var. Her erkek %100 söylüyorum. Bütün erkek şeyleri var mı? Böyle grupları, kadınları var ya. Ben her söylüyorum. Aldatmayan erkek şu günümüzde yoktur. Çünkü kadınlar da artık çok güzel.
Hayır, kişi kendinden bilir. Demek ki sen aldattın ki böyle konuşuyorsun.
Bir şey söyleyeceğim bak, yapımcı da oradan aynen.
Benim babam aldatmadı.
Babandan bahsetmiyoruz. Yeni günümüzden bahsediyorum ben. Şu andan bahsediyorum.
Şu andan mı bahsediyorsun? Var, benim kız kardeşimin eşi asla onu aldatmaz.
Evet.
5 senelik evliler.
Buradan seninle iddiaya giriyorum. Buradan seninle iddiaya giriyorum. Hatta ve hatta tanımıyorum.
Bizde öyle şeyler olmaz.
<laughs> Gizli kapak. Ya tabii ki Allah kimseyi al.
Kız oflu he.
Uşağım onda sıkıntı yok.
Bunun kız kardeşi de oflu.
<laughs> Onlar da sıkıntı yok.
Olur mu?
Bizde de sıkıntı yok da şey var tabii, Allah kimseyi kimseyle yani böyle sevenleri ayırmasın, aldatmasın kimse sevdiklerini.
Ay.
Biz burada biraz da alttan kinaye yapıyoruz magazinci olduğumuz için ya da gazeteci olduğumuz için ama şunu da söyleyeyim tabii ki sevenler hiçbir Birbirine yalan söylemesin, kandırmasın, aldatmasın. Evlilik çok özel bir kutsal bir müessese. Az önce Aleyna Tilki'nin söylediği laf çok midemi bulandırdı. Yani o anlattığı şey. Ben biraz ataerkil bir aileden geldiğim için söylüyorum. Annemle babamın ayrılması normal. Herkesin başına geliyor. Böyle bir şey yok canım. Herkesi buna mı teşvik ediyorsun sen?
Yani.
Neyse.